Kriptrade'den herkese selamlar. Bugün 29 Mayıs Çarşamba. Dün 68 bin dolar üzerinde kalıcılık sağlamaya çalışan Bitcoin alt seviyelere sarkmalar yaşasa da şimdilik amacına ulaştı diyebiliriz. Ancak henüz tam bir kırılmadan bahsetmemiz mümkün değil. Sakin bir gün geçiren Bitcoin'in nitelikli yükselişlerin başlangıcı adına 70 bin dolar üzerinden bir günlük kapanış yaparak bu seviyeleri normalleştirmesi gerekiyor. Günün öne çıkan haberi ABD Başkan adayı Donald Trump ile ilgili. Donald Trump'a ait olduğu iddia edilen bir kripto para cihazından yaklaşık 10 milyon dolar değerinde varlık bulundu. Cüzdan 7.12 milyon dolar değerinde Trump token ve 1.84 milyon dolar değerinde Ethereum içeriyor. Piyasada dünden bugüne en çok yükselen coinler KOS, Shiba ve ARPA oldu. Araştırma ekibimizin yaptığı analizlere göre bugün gözümüzün üzerinde olacağı coinler ise AVAX, DOT ve DENT. Uzmanlarımız ile iletişime geçerek işlem yapmak istediğiniz coinlerle ilgili destek alabilirsiniz.